Merhaba, bugün sizlere Dünya'dan yaklaşık yedi yüz otuz altı ışık yılı uzaklıkta bulunan ve güneş benzeri bir yıldızın etrafında dönen olağanüstü bir öte gezegeni tanıtacağım. T O I sekiz yüz kırk dokuz b. iki bin yirmi yılında keşfedilen bu gezegenin varlığı astronomi dünyasında büyük bir merak uyandırdı. Bilindiği gibi teknik olarak bir gezegen yıldızına ne kadar yakınsa yörüngesini o kadar hızlı tamamlar. Ancak yıldızına iki virgül dört milyon kilometre uzaklıkta olan T O I sekiz yüz kırk dokuz b bu konuda tüm sınırları zorluyor. Yıldızına o kadar yakın ki bir yılı sadece on dokuz saat sürüyor. Evet, yanlış duymadınız, sadece on dokuz saat. Bu inanılmaz hızın doğal olarak bir bedeli var. Gezegenin yüzey sıcaklığı yaklaşık bin beş yüz santigrat dereceye ulaşıyor. Bu sıcaklık metalin bile eridiği adeta bir cehennem ortamı yaratıyor. Venüs'ün yüzey sıcaklığının dört yüz yetmiş bir santigrat derece olduğunu düşünürsek, T O I sekiz yüz kırk dokuz b'nin ne kadar kavurucu olduğunu hayal edebilirsiniz. T O I sekiz yüz kırk dokuz b'nin bir diğer dikkat çekici yönü ise yapısı. Neptün büyüklüğünde bir gaz devi olmasına rağmen gazlarla çevrili değil. Aksine son derece yoğun ve kayalık bir yapıya sahip. Bu nedenle şimdiye kadar keşfedilmiş en yoğun kayaç gezegen olarak karşımıza çıkıyor. Gezegenin büyüklüğüne ve kütlesine bir göz atalım. Dünyadan sadece üç kat daha büyük olmasına rağmen kütlesi dünyanın tam kırk katı. Bu özellikleriyle gezegen, bilim insanları tarafından tespit edilen ilk Chthonian gezegeni olabilir. Chthonian gezegen kavramı, yıldızına çok yakın olduğu için dış katmanlarını kaybetmiş ve geriye sadece kayalık ya da metal bir çekirdeği kalmış gaz devi gezegenleri tanımlamak için kullanılıyor. Bilim insanlarının bu gezegenin Chthonian olduğuna inanmasının sebeplerini şöyle açıklayabiliriz. Normalde bu denli büyük gezegenler güçlü yer çekimleri sayesinde oluşum süreçlerinde gaz ve toz bulutundan büyük miktarda gaz çekerler. Aynı şekilde bu kadar kütleli bir gezegenin dünyanın beş ila on katı genişliğinde olması beklenir. Ancak T O I sekiz yüz kırk dokuz b bundan çok daha dar ve olağanüstü yoğun olduğu için bilim insanları onun bir Chthonian gezegeni olduğunu düşünüyor. Gezegenin atmosferinin neden bu kadar az olduğu ya da hiç olmadığı konusu ise hala bir sır.
Olasılıklar arasında fotobuharlaşma, yani gezegenin atmosferinin yıldızından gelen yoğun radyasyon tarafından soyulması yer alıyor. Gezegenin ilk etapta bir atmosfer oluşturmak için yeterli gaz toplayamaması ya da gazlı atmosferini kaybetmesi gibi senaryolar da mümkün. T O I sekiz yüz kırk dokuz b'nin keşfi, NASA'nın geçişli gezegen araştırma uydusu olan TESS tarafından gerçekleştirildi. Bu görev, bildiğimiz şekliyle yaşamı barındırabilecek uzak dünyaların koşullarını ve değişkenlerini araştırmak için disiplinler arası çalışmalara katkıda bulunuyor. Gezegen, Warwick Üniversitesi'nden David Armstrong liderliğindeki büyük bir uluslararası ekip tarafından keşfedildi ve dokuz Temmuz'da NASA'nın Öte Gezegen arşivine kaydedildi. Gezegen, Jüpiter gibi gaz devlerinin derinliklerinde neler olduğunu anlamak için benzersiz fırsatlar sunuyor. Gelecekte yapılacak gözlemler, gezegende hala var olabilecek herhangi bir atmosfer parçasındaki buharlaşmış malzemenin bileşimini belirleyebilir. Bu, Jüpiter'in gaz katmanlarını soyup altında ne yattığını görmek gibi bir şey olabilir. Bu gezegen aynı zamanda gökbilimcilerin sıcak Neptün çölü olarak adlandırdığı bölgede bulunan nadir gezegenlerden biri. Bu özel bölgede yörüngeleri yıldızlarına aşırı derecede yakın olduğu için aşırı ısınmış Neptün boyutundaki gezegenler yer alıyor. Gezegenin keşfi, evrenin gizemlerini çözme yolunda atılmış büyük adımlardan biri. Bu tür keşifler, evrenin ne kadar çeşitli ve karmaşık olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor. Kim bilir, belki gelecekte daha pek çok ilginç gezegen keşfedeceğiz. Bir sonraki videomuzda daha fazla heyecan verici keşif ve astronomi dünyasından en son haberlerle karşınızda olacağız. Abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.